Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte blender poğaça yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. İlk olarak bir kabın içerisine 2 su bardağı ılık su, 1 paket instant maya, 5 yemek kaşığı şeker ilave edip blenderdan geçiriyorum. Buradaki püf noktamız blenderdan geçirilmesi. Yaklaşık 5 dakika blenderla çırpalım. Hamurun güzel kabarması için bu önemli bir nokta. Bu işlemin bittikten sonra 1 su bardağı sıvı yağ, 1,5 tatlı kaşığı tuzu ilave edip tekrar blenderdan geçirelim. Yaklaşık 5 dakika yeniden çırpalım. 5 su bardağı un kullandım ben. Lütfen unumuzu kontrollü ekleyelim. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamur kıvam alana kadar yoğuruyorum. Kesinlikle sert bir hamur olmamalı. Hamuru yoğurdum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şimdi parçalar halinde alarak yuvarlıyorum. Diğer bir püf noktası ise içine tereyağı koyuyorum. Bir miktar tereyağı koyduktan sonra tekrar kapatarak, yuvarlayarak bu şekilde tepsiye koyuyorum. Hamur bitene kadar bu işlemi gerçekleştiriyorum. Daha sonra fırında 1 saat dinlenmeye bırakıyorum. Fırının içerisinde kapağı kapalı şekilde 1 saat mayalanmaya bırakıyorum poğaçalarımızı. Kesinlikle fırının kapağı kapalı olmalı hamurun mayalanması için. Gördüğünüz gibi bu şekilde harika mayalandılar hamurlar. Ve üzeri için bir yumurta sarısını sürüyorum. Daha sonra haşhaş ekleyerek 180 derece fırında kızarana kadar pişirelim.
Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde piştiler. Gerçekten dokusu harika. İçi puf puf oldular. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.